Biz bu vatanın evlatları nice yokluktan, nice savaştan galip çıktık.
Sahil Güvenlik Komutanlığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel klip hazırladı.
Bayrağımız uğruna canla, başla direndik bağımsızlık mücadelesinde.
Komutanlığın sosyal medya hesaplarından yüzüncü yıl kutlu olsun mesajıyla paylaşılan klipte milli mücadele dönemiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarla olan görüntüleri yer aldı.
Tam yüz yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, ulusal egemenliğimizin simgesi, gelecek için hazırlanan vatan evlatlarına hiçbir güçlük karşısında yılmayarak tam bir sabır ve metanetle çalışmalarını öğütleyen atamızın yolunda
Klipte Atatürk'ün önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve ulusal egemenlik vurgusu yapıldı.
Geleceğin denizcileri.
Belki bugün yan yana değiliz ama biliyoruz ki hep birlikteyiz vurgusu yapıldı.
Geleceğin doktorlarıyız.
Klip Atatürk'ün hafızalarda yer edinmiş sözleriyle noktalandı.
küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.